Merhaba arkadaşlar. Evet, başlığı yanlış okumadınız. Size yeraltı dünyası ile başınızın üstündeki yıldızların olduğu alemlerdeki savaşı anlatan bu iki yapıtın aslında senaryo bazında çok benzer olduğunu anlatacağım. İki farklı evren, iki farklı kültür. Ama bazen öyle anlar var ki sanki Polat Alemdar ve Luke Skywalker aile dramları yüzünden aynı masada oturup çay içiyorlar. Belki de efkarlanıp rakı içecekler. Bilemiyoruz. Aslında bunda şaşılacak bir şey yok. Biz Hz. Adem ve Havva'dan, hatta Habil ve Kabil'den beri aynı hikayeyi dinliyoruz arkadaşlar. Yani değişen sadece bizim bu içeriğe kattığımız yenilikler. Yani özetleyecek olursak babalar ve oğulların dramları hiç bitmiyor. Baştan söylemeliyim ki Kurtlar Vadisi senaryosu gerçekten iyi hazırlanmış. Özellikle de ilk 97 bölümlük seri olan Kurtlar Vadisi çok kaliteli. Ben Kurtlar Vadisi Pusu'yu pek sevmiyorum. Cahit'in yazdığı saçma sapan bir belirsizliği içeren dandik bir yapım bana göre Kurtlar Vadisi Pusu. Neyse, konuya geri dönecek olursak kahramanın sonsuz yolculuğu hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlar. Şimdi kemerlerinizi bağlayın ve yer altından yer üstüne, alemlerin arasında bir gidip gelmeye hazırlayın kendinizi. Öncelikle Polat Alemdar yani Ali Candan ve Efe Karahanlı gerçek ailesinden kopartılmıştır. Ama Luke Skywalker da gerçek ailesinden kopartılmıştır. Ve aynen Karahanlı'nın oğlunu bulamaması gibi Darth Vader karakteri de Luke Skywalker'ın varlığından bile haberdar olamamıştır. İkinci benzerliğe gelirsek, Luke Skywalker gerçek babasını hiç tanımamıştır. Babaannesinin üvey ailesi tarafından yetiştirilmiştir. Ali Candan da Aslan Akbey'in seçtiği bir ailenin yanına verilmiştir. Adeta Luke gizlenmiştir. Öte yandan Obi Wan Kenobi karakteri de Aslan Akbey'in yaptığı gibi Polat Alemdar'ın gizlenmesine benzer bir şekilde Luke'u gizlemiştir. Üçüncü olarak Ali Candan ve Luke Skywalker birbirine benzeyen bir amca figürüne sahiptir. Obi Wan Kenobi ve Aslan Akbey, Luke ve Polat'ın eğitiminden ve korunmasından sorumlu olmuşlardır. Ve her iki amca da bu çocukları yani Luke ve Ali'yi belirli bir ideoloji ve dini görüş çerçevesinde yetiştirmişlerdir. Yani o evrenle bu evrenin hakim normlarına göre. Dördüncü olarak Luke Skywalker ile Polat Alemdar filmdeki kötü karakterin babası olduğu gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmışlardır. Ve bu onlar için bir dönüşüm ve kırılma noktasını oluşturmuştur. Yine Karahanlı ve Darth Vader birbirine paralel karakterlerdir. İkisi de çok güçlüdür. Aslan Akbey ve Mehmet Karahanlı tıpkı Anakin ve Obi Wan gibi beraber devlet hizmetinde olmuşlardır. Karahanlı karakterinde Anakin Skywalker'ın Darth Vader'a dönüşümü gibi bir büyük ihanet hikayesi vardır. Dava ve ilke adamları olması bazında da Aslan Akbey ile Obi Wan karakteri arasında bir paralellik vardır. İkisi de ölü ya da diri bu imparatorluğu başına yıkacağım Darth Vader ya da Karahanlı diyebilecek kadar gözü dönmüş karakterlerdir. İki karakterin de ölümleri senaryoda büyük değişimlere yol açmış. Özellikle ana karakter diyebileceğimiz Polat ve Luke'un dönüşümünde etkili olmuştur. Aslan Akbey ölümüyle Polat Alemdar'ı Kurtlar Vadisi operasyonuna tam bir biçimde entegre etmiştir. Yine Obi Wan karakteri öldüğünde ya da biz onu öldüğünü sandığımız ama Ghost Force yani güç hayaleti formuna eriştiğinde Luke Skywalker'ı mücadele etmek için bu savaşın ortasına çekmiştir. Luke Skywalker uzun süre boyunca Ben Kenobi'yi tanıdığı için belirli bir ideolojik zemine zaten sahipti. Aynı şekilde Polat Alemdar da Aslan Akbey'i tanıdığı için Vatan Millet Sakarya edasıyla yeraltı dünyasını çökertmeye doğru hareket etmeye hazırdı. İki karakter de zaten belirli potansiyelleri taşıyan ve içinde bulundukları düzenden pek de memnun olmayan ya da yönlendirilmeye açık olan karakterler. İkisi de bir baba figürüne ihtiyaç duyuyorlar. Yani Polat Alemdar'ın Ömer Baba ile kurduğu babalık ilişkisi sanki böyle bir otorite ile kurduğu bir ilişki değilmiş gibi zaten. Yine Luke Skywalker'ın yanında yetiştiği aileyle kurduğu ilişkide de baktığımızda böyle bir baba figürü denebilecek insan yok. Owen Lars'tı galiba Anakin Skywalker'ın üvey kardeşi. Yani bu ailenin yanında Luke'un zaten tatmin olmadığını biz görüyoruz. Yine Ali Candan karakteri de yurt dışı görevlerine gider. Aslan amcasının ona sunduğu yoldan ilerlerdi. Yani ikisi de bu amca karakterlerini aslında baba figürü yerine koymuş karakterler olarak karşımıza çıkıyorlar. Belki Polat Alemdar tıpkı Luke Skywalker'ın Darth Vader'a yaptığı gibi Karahanlı'yı yeniden aydınlık tarafa çekebilir. Belki inandığı davanın yanlış olduğunu ona gösterebilir ve Karahanlı'yı babası olarak kabul edebilirdi. Belki Karahanlı onun kollarında aynen Luke Skywalker'ın kollarında ölen Darth Vader gibi ölebilirdi. Şöyle bir baktığımızda Karahanlı zaten buna dünden hazır bir karakterdi. Son anına kadar Ali'yi bulmak istiyordu. Karahanlı'nın iyi bir insan olduğu, olabileceği gerçeğine senaristler bizi ikna edemediler. Yani o Karakterin mutlu olabileceği koşulu bize göstermediler. Ben ölürken Karahanlı'nın Polat'ın kollarında ölmesini isterdim. Böylece iki karakter de birbirine kavuşur. O yarım kalmışlık, belirsizlik ortadan kalkardı. Aslında Kurtlar Vadisi bence Polat Alemdar'a bir babayı layık görmemiştir. Ve bence bitiş olarak baktığımızda mantıksız bir sona sahiptir Kurtlar Vadisi. Yine Kurtlar Vadisi pusunun da mantıksız olmasının nedeni Polat'ı artık insan dışı bir kahramana dönüştürmüş olmasıdır. Oysa Polat babası Karahanlı olduğunu öğrendiğinde ya da bunu artık tamamen kabul ettiğinde büyük bir travma yaşar. Burnundan kanlar akmaya başlar. Belki gerçek Polat Alemdar babasıyla birlikte o morgda ölmüştür. Yani zaten ondan sonraki karakter evrimine baktığımız zaman gerçek bir insan gibi değildir. Belki de artık o yeni doğan Polat Alemdar, hani insanlar ölmeden önce rüya görür ya, belki de o morgun içerisinde Polat'ın artık ölürken kendi kendini teskin etmek, ölümün acısından kaçmak için uydurduğu beyninin rahatlama refleksi gibi bir şeydir bana kalırsa. Yani Polat Alemdar babasız büyümüştür ve ailesinden kopartılmıştır. Bütün bunların travmalarını öylece vatan millet diyerek kimse aşamaz. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer özgün bir video olduğunu düşünüyorsanız, size bir şey kattıysa, dinlemekten keyif aldıysanız lütfen abone olun ve yorum yapın. Şimdilik benden bu kadar.